Çamlıkoy'dayız. Eski adıyla Kastro. Bildiğiniz gibi burası çok güzel bir tabiat parkı. E, söylenenlerin aksine burada ne ağaç katliamı yapıldı ne de betonlaşma e, arttı. E, bunlar külliyen yalan. Evet, geldik şimdi dom çadırların olduğu bölüme. Düşünsenize, yazın burada mangal, cızbız yapıyorsunuz. Oh, yanınızda bir rakınızı yapıyorsunuz. Süper. Gördüğünüz gibi buradan başlıyor. Burada karavan çadır alanı girişi kapı iki. E, toplam üç tane kapısı var. Evet, bu alanda otuz altı tane e, bungalov olacak. Çamlıkoy'dayız. Eski adıyla Kastro. Bildiğiniz gibi burası çok güzel bir tabiat parkı. beş yüz elli dönümlük bir alan burası. iki bin yirmi birin Eylül ayından itibaren Aksoylar olarak burası e, kiralandı. Çalışmalara başlandı. E, çok çeşitli e, aktiviteler olacak e, önümüzdeki süreçte burada. E, bunu yaparken e, otuz sekiz kilometrelik bir altyapı çalışmaları yapıldı. Bu altyapı çalışmalarının ne var? E, elektrik e, yer altına indi. Su, su altyapısı yapıldı ve en önemlisi de fiber internet. Burada eskiler bilir, internet hiç çekmez. Evet, arkada ne görüyoruz? Gördüğünüz gibi köpek benim yapmam gereken işi yaptı. Evet. Şimdi e, tek tek e, gezeceğiz. E, Alper Bey bize e, gezdirecek burayı ve e, teker teker anlatacak neler olacağını. Biz de e, size e, ekranlarımızda paylaşacağız ve e, bakalım ne olacak. Ne kadar e, şey var, e, güzellikler var. Hepsini sizinle paylaşacağız. Evet, bu alanda otuz altı tane e, bungalov olacak. Bungalov alanı burası. Burası yaklaşık beş yüz beş yüz elli dönüm e, civarında bir e, alan. Evet, Eylül iki bin yirmi birde e, başladı burada çalışmalar. E, önümüzdeki sezona da yetiştirmek için e, tüm gücüyle e, çalışıyor ekipler.
Diri örtü temizliğini yaptık.
E, diri örtü temizliği yapıldı e, burada. E, bu e, sol tarafta gördüğünüz alanlar e, bungalov alanları. Burada otuz altı tane bungalov olacak.
on beş tane dom çadır var geride.
<coughs> E, geride on beş tane dom çadırı var. O dom çadırları birazdan e, gireceğiz. E, turumuzu tamamlayınca. O çadırlardaki e, görüntüyü görmenizi de istiyorum. Gayet hoş, güzel, e, tatlı bir e, gece geçirmenizi sağlayacak e, güzel e, şeyler, çadırlar. Bunun yanında safari çadırları da var.
Evet, sağ tarafta gördüğünüz gibi e, milli parklara ait e, beyaz evler var. E, lojman olarak kullanılan daha önce. E, Aksoylar olarak e, orada e, bu alana dahil edildi. Artık e, orada da yapılan e, kaç?
yüz elli oda olacak toplamda. yüz elli oda.
yüz elli tane e, oda olacak orada da.
Hayır, toplamda genel.
Toplamda yani e, orası dahil olunca e, yüz elli e, oda e, olmuş olacak kapasitesi. Bu sağda gördüğünüz dere Bahçedere. E, direkt Karadeniz'e açılıyor. Tabii Tekirdağlılar pek bilmez Karadeniz'e kıyısı olduğunu e, Tekirdağ ilinin. İşte gördüğünüz gibi burası Tekirdağ'ın Karadeniz'e kıyısı olan tek yer. Sol taraf Kırklareli, sağ taraf İstanbul. Tam ortası <laughs> Kastro dediğimiz yerde e, Tekirdağ'a bağlı. Minik de olsa yani işte kaç metre orası, beş yüz altı yüz metre desek e, bu kadar bir kıyısı var e, Tekirdağ'ın Karadeniz'e. E, ilerliyoruz şimdi e, Çamlıkoy. E, tabii e, eski adı Kastro bildiğiniz gibi. E, yürüyüş yolu yapılmış e, pembe bir şekilde betondan, gayet güzel. Sağda solda ormanlar, şey, ağaçlar, e, meşe ormanlarıyla kaplı buralar gördüğünüz gibi. Bilenler bilir. E, çok insan burada piknik yapmıştır, denize girmiştir. Ama e, bundan sonra artık e, Aksoyların işletimiyle önümüzdeki sezondan itibaren Çamlıkoy olarak e, faaliyete geçecek. Evet, bu gördüğünüz e, dört kilometrelik çit e, çekilmiş ama bu alan gördüğünüz gibi yeni çit değil. Burası da yenilenecek. Yenilendikten sonra da buraya glampingler yapılacak yolun sonuna kadar. Fırat, bu soldaki alan az önce söylediğimiz gibi e, bungalovlar olacak burada. otuz altı tane. <clears throat> Hemen e, Bahçeköy e, deresine bitişik nizamda. Evet, ilerliyoruz. Yavaş yavaş şimdi tekrar geri dönüş yaptık. U dönüşü yaptık. E, merkeze doğru ilerliyoruz. Karadeniz'i görüyorsunuz yine. Yanımızda bizim köpeğimiz. Gel. Gel bakalım. Evet, gel. Gel. Aferin. Adın ne senin? Aa. Tamam, hadi. Merkeze geldik. İdari binanın oradayız. Burada gördüğünüz gibi bir tane e, taş ev var. E, bu taş evde konaklama amaçlı kullanılacak. E, bir artı parantez açayım. E, burada e, eskiden kalma bütün e, beton alanlar e, mevcut olarak e, yenilenerek kullanıldı. Yeni bir beton alan e, açılmadı. E, söylenenlerin aksine burada ne ağaç katliamı yapıldı ne de betonlaşma e, arttı. E, bunlar külliyen yalan. Gezdik, gördük bunları zaten. Sadece bu yürüyüş yolu eskiden normal stabilize yolken e, şeye kadar e, e, az önce girdiğimiz yerden bir U şeklinde düşünün. Bu, bu alan sadece güzel bir betonla yürüyüş alanı olarak düzenlenmiş. İşte basket sahası ve voleybol sahası orada gördüğünüz gibi Yenilenmiş durumda. Hatta hemen yanında bir taş ev var gördüğünüz gibi. O taş evde e, firmaların e, toplantılarını yapabileceği bir e, toplantı salonu e, olarak planlanıyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi tuvalet var yine. Bu tuvalet de yenilenmiş. E, yeniden e, yıkılıp yeniden yapılmış değil. Mevcut olan binalar revize edilerek kullanıma e, açılacak. Birinci sınıf malzemeler kullanılmış. Gayet güzel. İşte idari bina bu gördüğünüz gibi gayet şık ahşap e, eklemeleriyle hoş bir e, estetik bir bina haline gelmiş. Evet, turumuza devam ediyoruz. Bakalım daha bizi neler karşılayacak. Evet, idari binanın önüne geldik. Şimdi e, az önce anlattığım gibi idari bina dıştan hoş estetik bir hale e, gelmiş dedik. Şimdi içine girelim bakalım içeride neler olmuş. Evet, hemen karşıda bir karşılama bankosu e, var. Sol tarafta bir ofis e, var. Burada yine bir toplantı odası var. Gayet şık bir şekilde. Bu tarafa geçtiğimiz zaman burada bir tuvaleti, bir banyosu ve iki tane de burada odası var. Gayet şık ve güzel bir e, kullanıma açılmış, güzel bir hale gelmiş mevcut olan eski bina. Bu gördüğünüz alan e, bungalov ve glamping alanının e, otoparkı olarak kullanılacak. Bu yukarıda gördüğünüz e, yüksek gerilim hattı da yer altına alındığı için e, direkleri kaldırılacak. E, bu aydınlatma direkleri gördüğünüz gibi e, yürüyüş yolunda e, karşılıklı olarak dizilmiş bir şekilde gayet şık. Evet, buradan e, dom alanına doğru, dom çadırı alanına doğru geçiyoruz. Evet, geldik şimdi dom çadırlarının olduğu bölüme. Burada yaklaşık kaç tane, e, on beş tane dom çadırı var. Gördüğünüz gibi gayet e, yakışıklı ve <laughs> güzel gözüküyorlar. Şimdi yakından bir inceleyelim bakalım. Evet Fırat, dikkat et, önüne bakarak gel. Evet, gördüğünüz gibi e, sıra sıra on beş tane dizilmiş. Hepsinin özel bahçesi var. E, müstakil olarak e, değerlendirin mevzuyu. Burada e, güzel bir yürüyüş yolundan sonra yüksel, yaklaşık iki metrelik bir yükseltiye çıkıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir e, piknik, mangal yapma alanı ve oturup yemeklerinizi yiyebileceğiniz, içebileceğiniz yerler. Ateşi burada yakıyorsunuz. Gayet güzel. Düşünsenize, yazın burada mangal, cızbız yapıyorsunuz. Oh, yanınızda bir rakınızı yapıyorsunuz. Süper. Fırat yaklaş biraz içeri, hemen gör. Ee, içerideki kumaşları kaldırdığımız zaman olduğu gibi deniz manzaralı gayet güzel bir çadır. Elektriği var içinde. Yerler fayans bir şekilde. Gayet güzel. Evet, bu çadırları sadece yazın değil, kışın da kullanabileceksiniz. İçinde çünkü Elektrikle ısıtma imkanımız da olacak. E, duş e, konusuna gelince ortak kullanılacak e, duş var hemen az ileride. Birazdan çekeriz orayı da. E, sadece çadırların içerisinde duş yok ama diğer bütün e, imkanlar mevcut. Evet, burada yani en güzel tarafı tabii e, Fethiye'deki Kayaköy gibi hiçbir e, dom çadırı denizi görmesini engellemiyor diğerinin. O yüzden baktığınız gibi Karadeniz manzaralı dom çadırlarında güzelce gecenizi geçirebilirsiniz. Dom çadırlarının e, az önce söylediğim gibi kullanıma e, e, ortak olan e, tuvalet ve e, duşlar e, gördüğünüz gibi buradan merdivenlerle çıkılıyor. Bayanlar bir tarafta, erkekler bir tarafta ayrı ayrı olarak e, kullanılıyor. Yani böyle bir mekanda tuvalet ve duşlara gitmek bile böyle harika bir merdivenlerden <laughs> çıkıyorsunuz. Nereye? Tuvalete ve duşa. Dom çadırlarının oradan e, çıktık. E, çadır ve karavan alanına gidiyoruz. Tam burada ortada altı metrelik bir e, konteyner var. Ne işe yarıyor diye soracaksınız. Bu hamburger, tost, e, aperatif şeyleri <laughs> yiyebileceğiniz fast food alanı olarak değerlendirebilirsiniz bir alan. E, şu an tabii kapalı, e, henüz hazır olmadığı için. Ama sezonda burada bu saydığım şeyleri yiyebileceksiniz. Evet, e, eskiden e, bilenler bilir, e, burada on iki tane e, tuvalet mevcuttu. E, bu tuvaletlerin sayısı e, artarak yaklaşık yüz elli e, adede kadar çıkarıldı. E, başka bir e, mevzumuz daha var. Şu sol tarafta gördüğünüz e, kazıkların olduğu yer. Fırat biraz yaklaşırsa oraya daha iyi göreceksiniz. Orası da foseptik alanı. Bu foseptik alanlarından da yaklaşık on iki tane var e, alan içerisinde. Ve <clears throat> kesinlikle ne dereye ne de denize bir boşaltım yapılmıyor. Hatta önümüzdeki e, süreçte de arıtma e, tesisi e, kurulması e, planlanıyor. E, ve bundan sonra da arıtarak deşarj işlemi yapılacak. Evet. Burada gördüğünüz gibi ana giriş. E, şimdi birazdan oraya gideceğiz. Hemen yeri gelmişken söyleyeyim. E, bu gördüğünüz gibi e, yer altına alınan elektrik hattının e, çıkış e, yeri. Burada sağda gördüğünüz de e, trafo yeri. Buraya e, iki tane büyük trafo gelecek. E, ve dediğimiz gibi bu e, yüksek gerilim hatları komple aşağı inecek. Burada yüksek gerilim hattı olmayacak. Ve buranın komple elektriği Bu trafodan sayesinde bütün alana dağıtılacak. Evet, e, Çamlıköy Tabiat Parkı gördüğünüz gibi buradan başlıyor. Burada karavan çadır alanı girişi kapı iki. E, toplam üç tane kapısı var. E, bu, bu ikinci kapıdan biz giriş yaptık. Burada gördüğünüz gibi solda fırınımız mevcut ve e, büyük bir marketimiz e, devreye girecek daha sonra e, sezonla birlikte. Geldik alanın günübirlikçi kısmına. Bu e, alan gördüğünüz gibi banklarla e, dolu. Burada insanlar günübirlik e, denize gelip gerek pikniğini yapacaklar, gerek e, denize girecekler. İşte burada tuvaletler ve e, duşlar e, bölümü var. Buradan şuradan sahile inebiliyoruz. Karşı sahil zaten biliyorsunuz. Evet, burada bu alanda e, çadır kurmak, e, kamp yapmak yasak. Sadece günübirlikçiler e, gelebilecek. Zaten e, üç kapıdan birisi de burası. E, diğer e, kamp yapmak isteyenler ya da çadır kurmak isteyenler e, diğer tarafa gelecekler. Evet, denize doğru plajdan e, gördüğünüz gibi burada plaj işaretimiz var. Buradan denize doğru e, arabayla gidiliyor ama biz yayan ağaçların arasından ilerliyoruz. Dün fırtınalı bir şekilde yağmur yağdığı için her taraf çamur, o yüzden çok fazla kımıldayamıyoruz. Şimdi yüksek tepeden plajı göreceğiz. Evet, burada gördüğünüz gibi ateş yerlerimiz var. Burada ateşlerimizi yakıp etlerimizi cızbız yapabiliyoruz. Ve en güzeli de deniz manzaralı yapıyoruz bu işleri. Gördüğünüz gibi Tekirdağ'ın Karadeniz'e kıyısı olan tek yer burası. Çamlıkoy Tabiat Parkı, yani Kastro, eski adıyla Kastro e, Tabiat Parkı'nı e, sizlere tanıtmaya çalıştık. E, yeni sezonda e, burada gerçekten güzel şeyler olacağı e, anlatıldı yetkililer tarafından bize. Biz de siz izleyenlerimize bunları aktarmak istedik. Umarım beğenirsiniz. Önümüzdeki günlerde ki e, herhalde bu kışı atlattıktan sonra bahara doğru e, gelip tekrar e, son yapılanları e, çekip sizlerle paylaşacağız tekrar. Evet, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.